Adam ağzını ekmekle doldurdu, sonra motoru çalıştırdı ve önündeki park halindeki polis aracına çarptı. Polis aracının havaya uçtuğunu gören iki polis çok sinirlendi. Ama adam hiç korkmadı. Doğruca yürüdü, polis rozetini çıkardı ve iki polisi fena halde azarladı. Bunu yapmasının sebebi önceki gece araba kullanırken birine çarpıp onu öldürmesiydi. Amacı ise ön camdaki çatlağı örtbas etmekti. İki polis çok öfkelenmişti ama adam onların amiriydi. Bu yüzden özür dilemek zorunda kaldılar. Adam sonunda istediğini aldı, arabasına yeni bir ön cam. Polis karakoluna döndüğünde amir hemen bir toplantı çağrısı yaptı. Interpol bir uyuşturucu satıcısını yakalamaları için onlardan yardım istemişti. Fotoğrafı gördüğünde bunun geçen gece çarptığı ve öldürdüğü kişi olduğunu fark etti. O anda adam büyük bir pişmanlık duydu. Eğer hemen polisi arasaydı şimdiye çoktan terfi etmiş olurdu. Artık sadece hiçbir şey olmamış gibi davranabilirdi. Kısa süre sonra polis bir operasyon başlattı. Herkes baskına hazır olduğunda adam içeride kesinlikle kimsenin olmadığını söyledi. Bu meslektaşlarının hemen şüphelenmesine neden oldu. Adam konuyu hemen değiştirdi. Kaptanın emriyle tüm polisler içeri daldı ve gerçekten de içeride kimse yok. Adam avluda dolaşırken o gece gördüğü köpeği orada da görünce çok şaşırdı. Hemen peşine düştü. Metal bir kapıdan geçtikten sonra kazanın yaşandığı yere geldiğini fark etti. Yerdeki lastik izleri hala duruyordu. Aniden bir polis arabası ona doğru geldi. Adam bir anda gerildi. Polis arabası yolun kenarına çekilince hemen kimliğini gösterdi. Polisler onun amirleri olduğunu anlayınca neden orada olduklarını açıkladılar. Karakola bir ihbar gelmişti. Birinin on beşinde gece bir kazaya tanık olduğu, sürücünün birine çarpıp cesedi bagaja koyarak uzaklaştığı söylenmişti. Bunu duyan adam hemen ihbarı kimin yaptığını sordu. Beklenmedik şekilde polis ihbarın ankesörlü bir telefondan yapıldığını söyledi. O sırada meslektaşları da olay yerine geldi. Sorgulama sonucu burada gerçekten de bir kazanın yaşandığı ortaya çıktı. Kaptan tam olayın ilerleyişini sormak üzereyken bir meslektaş yukarı sağ köşedeki kamerayı fark etti. Bu adamı paniğe sürükledi. Kaptan hemen birini görüntüleri kontrol etmesi için gönderdi. Bunu gören adam kendisinin gidebileceğini söyledi ama kaptan bu teklifi reddetti. Adam başka bir yol düşünmek zorundaydı. Adam gece atıştırmalığı getirme bahanesiyle geri geldi ve durumu öğrenmeye çalıştı. Kameranın sadece kör noktası kaydettiği ortaya çıktı. Sadece aracın siyah olduğu ve plakasının tespit edildiği biliniyordu. Başka bir bilgi yok. Bunun üzerine adam karakola geri dönüp plakasını yok etmeyi planladı. Tam o sırada bilinmeyen bir numaradan telefon geldi.